Risale-i Nur bu zamanın ihtiyacına böyle imani, İslami, dini, akli, fikri ihtiyaçlarına cevap veren bir tefsiri Kur'an'dır. Ve bu zamanda dalaletten, sapkınlıktan, felsefeden gelen böyle sapkınlıkları izale eden bir tefsiri Kur'an'dır. Yani Kur'an-ı Kerim'i Bediüzzaman Hazretleri baştan tutup da sonuna da tefsir etmemiş. Ya bu zamanın Müslümanları ne gibi dalaletlere, sapkınlıklara maruz kalmış, iman ve İslamiyet düşmanları ne gibi onların içerisine fitne fesatlar, onları iman ve İslamiyet'ten, ibadetten men edecek şeyleri saçmış, Kur'an'dan onları alıyor, onları ders veriyor. Onun için bu zamandaki bütün manevi ihtiyaçlara tam cevap verdiği için insan okuduğu zaman hakikaten bütün dertlerine işaret ediyor.